Genel izleyici için uygundur.
C N N Türk ekranlarından hepinize merhaba. Eğitimle ilgili merak edilenlerin konuşulduğu tercih zamanına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Alanya Hamdullah Emin Paşa Üniversitesi İletişim ve Tasarım Bölüm Başkanı Doktor Murat Ertan Doğan. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, hocam, Hamdullah Emin Paşa kimdir? Üniversitenizin yapısından biraz bahseder misiniz?
Memnuniyetle. E, Hamdullah Emin Paşa Alanya'nın yetiştirdiği önemli devlet adamlarından bir tanesidir. Kendisi e, bir hukuk doktorudur. E, Mısır'da hukuk eğitimi almış. Daha sonra İsviçre'de ve Londra'da e, lisansüstü çalışmalarını yapmış, doktora derecesini elde etmiş önemli bir bilim insanı ve hukukçu. İstanbul'da da kadı olarak çalışmış. Daha sonra e, bütün mal varlığını kurduğu vakfa devrederek eğitim üzerine harcanmasını istemiş. Bu şekilde bizim üniversitemizde kurulmuş.
Hayatını aslında eğitime adamış biri diyebiliriz.
Evet.
Pandemi sürecini anlatır mısınız? Sizin okulun gerekli altyapısı var mıydı? Ee, önümüzdeki süreçte de eğitim nasıl seyredecek?
Birçok yükseköğretim kurumu gibi Türkiye'deki biz de pandemi sürecinden önce mutlaka uzaktan eğitimle ilgili çalışmalar yapıyorduk. Biz iki bin on altı yılında bir açık ve uzaktan öğrenme merkezi kurmuştuk zaten. Bu merkez üzerinden derslerimizin bazılarını uzaktan eğitimle yapıyorduk. Pandemi sürecinde çok büyük bir sıkıntı yaşamadık biz. İki haftalık bir süreç içerisinde hem öğrencilerimize hem hocalarımıza gerekli bilgileri, eğitimleri verdikten sonra derslerimizin tamamını dijital ortama taşıyarak devam ettik. Öğrencilerimizden de güzel geri dönüşler oldu bu anlamda. Sıkıntısız bir şekilde atlattık diyebiliriz.
Fakülte ve bölümlerinizden de bahsedebilir misiniz?
Ee, üniversitemizde dört adet fakülte bulunuyor. Ee, mimarlık, İktisadi İdari Bilimler, Sanat ve Tasarım e, ve Mühendislik Fakültesi. E, bununla bu e, fakültelerde turizm işletmeciliği, mimarlık, bilgisayar mühendisliği, iletişim ve tasarımı, gastronomi ve mutfak sanatları lisans programları var. Bunlar yüzde yüz İngilizce eğitim veren bölümler. Bunun dışında mimarlık ve gastronomi alanlarında yüksek lisans programlarımız da var.
Ee, Alanya turizmin öne çıktığı bir yer. Ee, turizm işletmeciliği fakülteniz var. Bu durum öğrencilere avantaj sağlıyor mu?
Oldukça, e, çünkü e, herhangi bir bölümde e, okuyor olan öğrencilerimizin tamamı iş sektörüyle bir arada bulunuyorlar. Özellikle turizm işletmeciliğinde bu çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Ee, en önemli avantajlarından bir tanesi bizim öğrencilerimize, e, turizm işletmeciliği okuyan öğrencilerimize yüzde yüz istihdam garantisi veriyor olmamız. E, Alanya ve evet, e, Alanya ve çevresindeki turizm işletmelerinde istihdam ediliyorlar e, eğer kendileri de isterlerse mezuniyetten sonra.
Çok büyük bir şey hocam.
Bu konuda bir sıkıntı yaşamıyoruz. İyi bir e, şeyimiz var, ilişkimiz var sektörle.
Peki staj e, ayarlayabiliyor musunuz öğrenciler için? Uygulamanın içinde bulunmaları, e, sektörle entegre olmaları çok önemli. Bu konuda çalışmalarınız neler?
E, bizde e, zorunlu stajlar var. Bu zorunlu stajlar e, yine e, birlikte işbirliği içerisinde olduğumuz e, sektördeki şirketlerde gerçekleşiyor. E, öğrencilerimiz burada stajlarını gördükten sonra çoğunlukla da zaten oralarda istihdam ediliyorlar. Bunun dışında yurt dışında staj yapma olanağı sunuyoruz birçok öğrencimize Erasmus programı dahilinde. E, birçok öğrencimiz e, işte Avrupa ülkelerinde, İngiltere'de staj yapıp geri dönüyorlar. Hatta e, son sınıfında oraya gidip stajını bitirdikten sonra orada istihdam edilip kalan öğrencilerimiz de oluyor.
Hocam o zaman lafı açılmışken sorayım, uluslararası işbirlikleriniz neler?
Bizim çok ciddi bir uluslararası potansiyelimiz var. Önemli, birinci olarak Alanya'da olmanın avantajını yaşıyoruz. Çünkü Alanya önemli bir marka. Uluslararası alanda bilinirliği yüksek bir kent. Bu anlamda Erasmus programı çerçevesinde birçok üniversiteyle değişim programlarımız var. Çok da iyi Erasmus kontenjanlarımız var. Bunun dışında ikili anlaşmalarımız var farklı üniversitelerle. Mesela mimarlık bölümünde Bauhaus ekolünün sahibi olan Anhalt Üniversitesi ile Almanya'da bir işbirliğimiz var. Öğrencilerimiz ve hocalarımız değişim yapıyorlar buralarda. E, Gayet faydalı oluyor hem öğrenciler için e, hem de öğretim elemanlarımız için. E, Bunun dışında Erasmus Plus projeleri yürütüyoruz. Farklı üniversiteden hocalar ve öğrenciler bu projeler kapsamında gelip birlikte bizim öğrencilerimizle, akademik personelimizle birlikte çalışıyorlar. Ee, öğrencilerimiz de gönüllü oluyor. Birçoğunu da yurt dışına gönder- gönderiyoruz, e, götürüp getiriyoruz bu projeler kapsamında. Oldukça yoğun bir uluslararası ilişkiler e, münasebetine sahibiz diyebiliriz.
Peki uluslararası öğrenci sayınızı biliyor musunuz hocam?
Ee, öğrenci sayımızın yüzde onuna denk geliyor uluslararası öğrencilerimiz. Ee, bizde on yedi on sekiz farklı ülkeden öğrenciler var. Bunların içinde işte Amerika Birleşik Devletleri'nden, Avrupa'daki ülkelerden, Finlandiya'dan, Almanya'dan, Hollanda'dan olmak üzere, işte Arap ve Orta Doğu ülkelerinden, e, e, Türkiye Cumhuriyetlerden öğrenciler mevcut. E, gerçekten Alanya'da zaten uluslararası bir ortam. Çünkü e, üç yüz on iki bin nüfuslu bir şehirdeyiz. otuz bin yerleşik yabancı var. E, o oranı biz de tutturduk diyebiliriz üniversitemizde. E, uluslararası bir ortamda e, öğrencilerimiz eğitim görüyorlar. Eğitim dili de İngilizce olunca herhangi bir sıkıntı da yaşanmıyor.
Şimdi çok kültürlü ortamda okumanın öğrencilere aslında çok büyük bir e, katkısı da var. Onu sizden dinleyebilir miyiz hocam?
Ee, öğrencilerimiz e, farklı kültürlerin farklı özelliklerini e, Yaşıyorlar, deneyimliyorlar öğrenim süreleri boyunca. Çok ciddi arkadaşlıklar, dostluklar elde ediyorlar. Bazen bu dostluklar, arkadaşlıklar ileride iliş, iş ilişkilerine dönüşüyor. Ee, bizim bütün öğrencilerimize verdiğimiz standart dersler vardır. Mesela girişimcilik dersi gibi. Bu ders çerçevesinde uluslararası bir ortamda çalışan bazı öğrencilerimiz uluslararası girişimler gerçekleştirebiliyor. Gerçekten önemli bir avantaj olduğunu düşünüyoruz bunun da.
Akademik kadro yapılanmanızı da sormak istiyorum.
Bizim akademik kadromuz çok genç ama konusunda uzman, çok iyi üniversitelerden doktoralarını almış arkadaşlardan oluşuyor. Bunların içerisinde işte yurt dışından doktora almış Türk uyruklu hocalarımız olduğu gibi yurt dışından da hocalarımız var. İşte Amerika'dan, işte Yunanistan'dan, İtalya'dan, İran'dan gelen, bizde hocalık yapan birçok öğretim elemanımız var. Bu anlamda genç ve dinamik bir e, üniversiteyiz. E, Z kuşağıyla iyi iletişim kurduğumuzu da söyleyebiliriz.
O zaman ben hazır genç bir üniversite diye lafı açılmışken, ileriki senelerde hocam hedefleriniz nasıl? Nereye gelmeyi planlıyorsunuz?
Bizim en büyük hedefimiz yine uluslararasılaşmak hedefi. Ee, olabildiğince çok uluslararası alanda kendimizi göstermek istiyoruz. Bir başka önemli hedefimiz dijital üniversite olmak. Bir mottomuz var. Ee, Akdeniz'in dijital üniversitesi olacağız diyoruz biz. Bununla ilgili altyapı çalışmalarımızı biz tamamladık. Dolayısıyla biraz önce konuştuğumuz gibi de biz pandemi süreci için yüzde yüz hazırlıklı bir e, üniversiteyiz. Ama bunun dışında da uzaktan eğitim ve dijital üniversite alanlarında gerçekten deneyimli, dinamik, genç bir kadromuz var. Bu hedeflere doğru yürümeye çalışıyoruz.
O altyapı çalışmalarını da biraz açar mısınız hocam?
Ee, üniversitenin tamamen altyapısının dijitalleştirilmesi, yani öğrencinin kayıt sürecinden aldığı derslere, dersteki materyallere dijital olarak erişebilmesinden, bütün e, üniversite yapacağı başvuruları, alacağı belgeleri dijital olarak alabilmesine, mezuniyetine kadar olan bütün süreçlerde dijital altyapıyı kullanabilmesine odaklanıyoruz biz. Ee, öğrenim süreçleri de bu şekilde. Yani sadece yüz yüze eğitim değil de harmanlanmış diyece, diyebileceğimiz bir öğrenme süreci. Derslerin bir kısmının uzaktan görüldüğü veya bir dersin belirli parçalarının uzaktan yapıldığı, belirli parçaların yüz yüze yapıldığı harmanlanmış bir öğretim biçimi, dijital teknolojilerin yoğun kullanıldığı bir öğretim biçimi programladık biz.
Artık şöyle anlıyorum, online eğitim de birebir eğitimin bir tamamlayıcısı olacak diyebiliriz o zaman.
Tabii ki yani e, online eğitim hiçbir zaman yüz yüze eğitimin e, bir e, e, alternatifi olarak görülmemeli. Fakat e, bir destekleyicisi olarak e, önemli avantajlar sunduğunu da söyleyebiliriz. Bu anlamda biz bütün altyapı çalışmalarımızı yaptık, tamamladık. Öğrencilerimize sadece e, daha iyi bir e, fırsat sunabilmek için, öğrenme, öğrenmelerini geliştirebilmek için, hayat boyu öğrenmeyi öğrenebilmeleri için bir fırsat sunmaya çalışıyoruz.
Saygıdeğer hocam, o zaman şunu da sorayım. Ee, öğrencileri mezun ederken şu donanımlara sahip olacak, şu değerleri kazandıracağız diye direkt mezuniyet hedefleriniz neler?
Şimdi öncelikle hani biraz önce de söz ettiğim gibi biz bir e, girişimci yaratmak istiyoruz. Bu girişimciyi yaratırken yüzde yüz İngilizce eğitim almış olan, bir ikinci yabancı dili de çok iyi e, e, bilen, e, uluslararası alana kendine açmayı hedeflemiş, e, sistem yaklaşımıyla bütün büyük resmi görebilen ve onun parçalarını idare edebilen, hangi meslek kolunda olursa olsun e, e, hayatında hep yeniliği, inovasyonu sürekli öğrenmeyi sağlayabilen öğrenciler mezun etmeye çalışıyoruz. Temel hedefimiz budur.
Yabancı dil demişken hangi bölüm ya da e, fakültelerde var yabancı dil eğitimi?
Bütün bölümlerimizde yüzde yüz İngilizce eğitim veriyoruz biz. Aynı zamanda bir istisna olarak Türkçe mimarlık bölümümüz de var. Aynı iki bölümümüz var gibi düşünebiliriz. Birisi İngilizce, yüzde yüz İngilizce mimarlık eğitim veriyor. Bir tanesi yüzde yüz Türkçe mimarlık eğitim veriyor. Dolayısıyla bütün bölümlere gelen öğrencilerimiz çok ciddi bir hazırlık eğitimi alıyorlar. Yaklaşık dokuz yüz saat İngilizce eğitimi alıyorlar. Bundan sonra üç tane sınav hakları oluyor. üç tane sınav hakkının bir tanesinde başarılı oldukları zaman bölümlerine geçerek İngilizce olarak bölümlerini okumaya devam ediyorlar.
Değerli hocam, biraz da kampüsün imkanlarından bahsedebilir miyiz? Öğrencilerin sosyalleşebileceği alanlar mevcut mu? Ulaşım nasıl? Kampüsün o fiziki imkanlarını değerlendirir misiniz?
Şimdi biz bir aslında kampüs üniversitesinden çok şehir üniversitesi gibiyiz. Ama Alanya'yı bizim üniversitenin kampüsü olarak düşünebilir öğrencilerimiz. Çünkü şehir merkezinde çok e, ulaşılabilir bir lokasyondayız. E, işte toplu taşımayla veya işte bireysel olarak ulaşmak mümkün. Hatta biz e, çevreci bir üniversite olarak öğrencilerimizin elektrikli araçlar kullanmalarını destekliyoruz ve bunları biz de ücretsiz olarak şarj edebilmelerini sağlıyoruz. Bu anlamda bir ulaşım sıkıntısı yaşanmıyor. E, Alanya e, gerçekten e, büyük, güzel bir şehir. Bu şehrin e, farklı farklı noktalarında bizim anlaşmalı olduğumuz birçok işte e, farklı spor tesisi, işte kültürel, sanatsal etkinliklerin yapılabileceği alanlar var. Bunlardan öğrencilerimiz ücretsiz olarak yararlanabiliyorlar. Bu anlamda gerçekten e, doyurucu, eğlenceli bir öğrencilik hayatı sunuyoruz diyebiliriz.
Öğrenci kulüplerinden de bahsedebilir miyiz hocam?
E, bizim öğrenci kulüplerimiz oldukça e, etkin. E, Az sayıda dokuz on tane olmalarına rağmen etkinlik açısından gerçekten doyurucu faaliyetler yapıyorlar. Özellikle bu Z kuşağının e, e, duyarlı olan e, yapısına çok uygun faaliyetler yapılıyor. E, sosyal sorumluluk projeleri yürüyor. Hem e, Türkiye içerisinde, Alanya içerisinde hem de uluslararası alanda Erasmus'la beraber yaptığımız sosyal sorumluluk projelerinde öğrencilerimiz bu kulüplerde yer alıyorlar. Ciddi deneyimler elde ediyorlar. E, topluma faydalı işler yapıyorlar. Biz gurur duyuyoruz bunlarla.
Burs imkanlarını da anlatır mısınız?
Şimdi burs imkanlarımız bizim gerçekten diğer üniversitelere oranla çok daha iyi. Çünkü biz ücretli öğrenci almıyoruz. Bizde öğrenci okuyorsa ya tam burslu ya da yüzde elli burslu olarak okuyor. iki bin on yedi yılından beri hiç ücretli öğrenci almadık. Dolayısıyla bize gelen öğrenci mutlaka burs sahibi oluyor. Genel bursluluk oranımız bizim yüzde elli üç seviyelerinde. Tam bir vakıf üniversitesi ruhuyla yürüdüğü için, bir vakıf ruhuyla yürüdüğü için öğrencilerimizin tamamından tamamını e, burslardan faydalandırmaya çalışıyoruz. Bunun dışında işte çalışmak isteyen öğrencilere, e, üniversitemiz içerisinde görev yapmak isteyen öğrencilere verdiğimiz burslar var. Bazı yerel burslarımız var Alanya içerisinde. E, Alanya'dan mezun olmuş, Alanya'daki herhangi bir okuldan mezun olmuş ve e, orada ikamet eden e, vatandaşlarımız için e, kullanılan burs çeşitlerimiz de var.
Biraz da Alanya'dan bahsedelim hocam. Alanya'yı tercih edecek öğrenciyi nasıl bir öğrencilik hayatı bekliyor?
Bana sorarsanız çok iyi bir <laughs> öğrencilik hayatı bekliyor. Çünkü e, bunu ifade ediyoruz. Mesela Türkiye'de işte e, öğrencilerin memnuniyet sıralamasında Antalya ikinci sırada, ilk sırada Eskişehir geliyor. E, Antalya'da beş tane üniversite var. Bunların iki tanesi Alanya'da bulunuyor. Bu anlamda Alanya'nın bu başarıya ciddi bir katkı verdiğini söyleyebiliriz. on bin civarında yüksek öğretim öğrencisi var Alanya'da. Ve e, bu gerçekten bir farklılık yaratıyor. E, üç yüz on iki bin nüfuslu bir yerde on bin tane öğrencinin olması cıvıl cıvıl gençlerin e, sürekli aktif olduğu e, güzel bir ortam sunuyor. Alanya'da öğrenci olmanın bir başka boyutu üç yüz tane güneşli gün var bir senenin içerisinde. Dolayısıyla sosyal faaliyetleri gerçekleştirmek için yeterince zamanı oluyor öğrencilerimizin. İşte ekstrem sporlar yapabiliyorlar, işte birçok spor, kültürel faaliyetten yararlanabiliyorlar. Alanya, Antalya şehir merkezine de çok yakın bir yer. Tek vasıtayla Antalya'ya gidip Antalya'daki kültürel sanatsal etkinliklerden de yararlanabiliyorlar ama zaten uluslararası anlamda Alanya'nın çok ciddi etkinlikleri var. Yani triatlon gibi, işte bisiklet turları gibi, işte uluslararası caz festivali gibi, ciddi heykel sempozyumları gibi etkinlikler var. Bunlara katıldıkları zaman öğrencilerin hem bunlardan besleneceğini hem de oldukça eğleneceğini ve sosyalleşebileceklerini düşünüyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tercih zamanı bugünlük sona eriyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.